Yüklenici seçimini ve daha sonra sözleşme imzalanmasını ve inşaat bitip iskan alınana kadarki süreçte de bu projenin denetimini yapacağız sizler adına.
İmar A Ş ile çalışmayı arzu ettik. Uzmanlık isteyen bir konuydu. Bize yol göstericiye ihtiyaç vardı. Çok memnun olduk İmar A Ş ile çalışmış olmaktan. Bizim gibi sahiplendiler bizim sorunlarımızı. Biz güveniyoruz Beşiktaş Belediyesi'ne, bütün belediyeye, belediye başkanımızdan başkan yardımcılarına, İmar A Ş'ye hepsine çok teşekkür ediyoruz.
İmar A Ş'nin bize sunduğu katkılardan, bilgilendirmelerden çok memnunuz.
beş senedir temsilcilik yapıyorum. Biz bu zaman içerisinde İmar A Ş ile çalışmayıp başka firmalarla bir çalışma denemelerimiz oldu. Fakat ne zaman İmar A Ş'ye geldik, süreç çok hızlandı. Bize çok yardımcı oldular.
Sürecin yeterince şeffaf olduğuna inanıyorum. Bizimle ellerinden geldiği kadar iyi ilgilendiklerini düşünüyorum. İmar A Ş'nin bizimle ilgilendiği için ve bize destek olduğu için kendilerine çok teşekkür ediyorum.
İmar A Ş'ye biz vekalet verdiğimiz günden beri bu konuyu kendi içimizde bile kapattık. Nasıl olsa İmar A Ş bizim için gerekeni yapıyor diye bu anlamda sonsuz güven duyuyoruz. Çok şeffaf, çok ilgili, çok memnunum. Kendilerinin her birine de çok teşekkür ediyorum.